Kuryeden yuvaya. İşlem başarılı.
Anlaşıldı, operasyon tamam.
General, bu aralar çok sık görüşüyoruz diye mi şaşırdın? Sana vereceğim haberler var. Ama önce kocanı soracağım. Artık yan yana göremiyorum sizi. Bir farkındalık yaşıyorum diyelim. Ne gibi? Yanlış ata oynamışım. Tufan ahmağıyla uğraşacağımı keşke zamanında altıyı elde etseymişim. O bu zenginliği istemedi ama. Olabilir. Benim fırsatım vardı. Şansımı deneseydim. Şimdiki gücünü ve inadını düşündüğüm zaman çok işime yarayabilirdi. Artık bunların hiçbir önemi kalmadı. Geleceğin gücü senin elinde. Üstelik ona çok yakınsın. Bana söylemek istediğiniz bir şey var, elbette. O yüzden buradayım. Artık sona yaklaştık. Yakında çok önemli bir görüşme yapacaksın. Karşındaki insanları Türklerin aslında ne kadar kötü olduklarına inandırmanı istiyorum. Anladın mı beni? Çok iyi anladım general. Hem de çok iyi. Hiç merak etmeyin. Bu ülkeyi büyük bir savaşın içinde görmeden ölmeyeceğim. Güncel durumdan daha büyük bir sorunumuz mu var başkanım? Sorun mu? Bu durum dediğim bizim için sorun değil Neslihan. Büyük bir zafer. Kraliçenin artık kimliğini öğrendik. Artık avuçlarımızın arasında. Ben altı ay açısından, yani bunca şeyden sonra, onun içindeki intikam hırsını lehimize çevirecek olan biziz. Özellikle de sen. Sen çok iyi bir yöneticisin. Bunun yanı sıra aynı zamanda onun için gerçek bir dostun. Böyle bir sorun yaşayacağımızı sanmıyorum. Elimden geleni yaparım başkanım. Diğer meseleye gelince uzun zamandır bazı raporlar alıyoruz. Biz Savunma Bakanlığı, Silahlı Kuvvetler bir endişemiz var. Nedir? Enerji Kalkanı projemiz. İlerleme çok yavaş gidiyor. Mühendislerimiz müsbet bir sonuç almakta zorlanıyor. Vaktimiz de yok. Özellikle son yaşananlardan sonra. Enerji Kalkanı projesinin bir an önce bitmesi gerekiyor Neslihan. Ben ne yapabilirim başkanım? Şimdilik hiçbir şey. Ama bilmen gereken bir şey var. Albay Nazım. Biliyorsun bu projenin mihenk taşı o. O varsa bu proje yaşayacaktır. Ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Allah'ın izniyle nerede olduğunu da bulacağız Neslihan. Muhafızlardan oluşan yeni bir ekip kuruluyor Neslihan. İlk ipucundan sonuncuya kadar Albay Nazım'ı bulana kadar durmayacağız. Muhafızlar derken, evet doğru duydun. Muhafızların başı Altay bu ekibin de başı olacak. Bildiğim kadarıyla sana da bir söz vermiş zaten. Babamı bulacağını söyledi. Henüz görevlendirme emri iletmedik. Bugün söylemeyi düşünüyordum ama bir anda gündem değişti. İsterseniz erteleyebiliriz. Hayır hayır asla. Altay ve muhafızlar Albay Nazım'ı bulana kadar çalışacak. Bu artık sadece babanı bulmak meselesi değil Neslihan.
Bir vatan savunması. Umarım tez zamanda hayırlı haberlerini alırız. Bunu seninle paylaşmak istedim. Çünkü nasıl Altay'ın kişisel bir meselesi varsa bu da senin kişisel meselenin haline dönüşebilir. Asla görevimin önüne geçmesine izin vermem başkanım. Merak etmeyin, herhangi bir olumsuzluğun seni etkilemesine izin vermeyeceğim. Emredersiniz başkanım. Altay'a ne zaman söyleyeceksiniz? Bir süre bekleyeceğiz. Bu arada muhafızların arasından en seçkinlerini alıp yetiştireceğim. Sonra günü geldiğinde de Altay'ın komutasına vereceğim. Başkanım, son operasyonu tutanaklarını getirmiştim. Sağ ol Uzay. Altay karargaha döndü mü? Hayır başkanım, henüz gelmedi. Efendim? Altay neredesin? Hava alıyorum biraz. Nerede? Peyit Hanım evde mi? Evdedir efendim. Emredersiniz efendim. Bana lütfen bir delilik yapmadığını söyle. Öyle bir niyetim yok, sakin ol. Nerede bekliyorsun? Yarım saate karargahta olurum. Akif Başkan'la birlikte birazdan Korkut'la bir görüşme yapacağız. Benimle gelmeni istiyorsunuz? Aynen öyle. Artık gerçek bir tanışmanın zamanı geldi. Seninle konumu paylaşacağım. Anlaşıldı. Başkanım, Altay'ı zapt edebilecek miyiz bilmiyorum. Çünkü yük yavaş yavaş parçalara birleştirecek. Ve Selen'in ölümünün Peyit'in elinden olduğunu anlayacak. O zaman onu nasıl tutacağız bilmiyorum. Altay sağlam bir kale. Bu darbeler onda iz bırakabilir. Ama yıkamaz. Umarım başkanım. Malikaneye girme işin oldu. Aslında Altay gibi bir anahtar var elimizde. Nihayetinde orası abisinin evi. Yani teknik olarak dilediği zaman o eve gidebilir. Ve bizim için gerekli ortamı da yaratabilir. Altay'ın psikolojisinin bunun için uygun olduğunu düşünüyor musunuz başkanım? Altay bir görev adamı. Eğer ondan bunu isteyeceksek kesinlikle yapacaktır. Ama karşılaşacağımız sorun biraz daha teknik. Nasıl yani? Evin birçok odasında dinlenme faaliyeti göstermeyi planlıyoruz. Ama Altay bu kadar kavgalı olduğu o malikaneye gidip de oda oda gezmeye başlayınca şüphe mi? Evet başkanım. Yerleştirmesi gereken tesisatlar için gizliliğe ihtiyaç duyacak ve zamana. Anladım. Peki çözüm ne? Nazlı bir organizasyon planladı bile başkanım. İçeriden yemek siparişi veren var mıydı? Yok. Bir şey istenmedi. Abla adres burası. Daha önce de sipariş getirmiştim ben zaten buraya. Sen bir içeri sorsan. Çünkü yani ben bunları geri götürürsem hesabını benden kesecekler. Tamam sen bekle. Ben sorayım diğer arkadaşlara. Abi sen bekleme istersen işin varsa. Ben teslim eden çıkarım. Buradan yuvaya. İşlem başarılı. Anlaşıldı.